OPET Test Köşemizin bu haftaki konuğu PUMA sevgili seyirciler. Biliyorsunuz global olarak SUV segmentine olan talep artıyor. Markalar da yepyeni SUV modellerini, crossover modellerini birbiri ardına piyasaya sürüyor. İlk olarak FORD'un SUV segmentinde en çok talep gören modeli KUGA'nın ardından PUMA da artık Türkiye'de ve yepyeni bir tasarıma sahip, stil sahibi bir araç olarak karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi gerçekten farklı bir tasarım. Genellikle otomobil üreticileri artık böyle köşeli, daha keskin hatlara yönelirken PUMA'da ise daha farklı bir tasarım anlayışı karşımıza çıkıyor. Yuvarlatılmış hatlar, akıcı çizgiler önden arkaya doğru devam ediyor. Ön yüze baktığımızda çok şirin, sempatik bir görüntünün yanı sıra bir Puma'nın görselini görmek mümkün. Önden arkaya doğru devam eden ve genişleyen çizgilere sahip, bana neyi çağrıştırdı biliyor musunuz? Hani böyle avının üzerine atılmak için öne doğru eğilmiş, arkada bacakları, kasları şişmiş bir puma görüntüsü var. İşte aynen onu andırıyor ama yine de sempatik bir görüntüsü var. Ön tarafta tabii ki günümüzün gereklilikleri olan tüm detaylara sahip. Altta sis farları, LED sis farları. Yine farlar oldukça güzel tasarlanmış. Farklı bir görseli var ve iyi bir aydınlatma sunuyor. Puma'da neler var? İçeriye şimdi geçeceğiz ama ondan önce arka tarafa bir göz atalım. Segmentindeki en iyi bagaj hacimlerinden bir tanesine sahip. 456 litre. Ama bu bagaj aslında akıllı bir bagaj. Hayvanseverler de düşünülmüş. Bagaj kapağını açtıktan sonra 3 farklı seviyede bagajı konumlandırabiliyorsunuz. Bagaj kapağına entegre edilmiş bir örtüsü var. Yukarı doğru kalkıyor ve bu örtü siz kapattığınızda yine bagajın üzerine kapatarak içerideki eşyaların görünmemesini sağlıyor. Neden hayvanseverler düşünülmüş dedim biliyor musunuz? Bagajı açtıktan sonra 3 seviyede konumlandırabiliyorsunuz. İşte o ara bölmeyi çıkarttıktan sonra alt bölüm tamamen yıkanabilir ve su gideri için ayrı bir tapası bulunuyor. Yani hayvanınızı koydunuz, çamurlu ayaklar, tüyler falan derken sonra hortumla gayet güzel orayı yıkayıp temizleyebilirsiniz. Bagajı açtıktan sonra koltukları yatırdıktan sonra da yine çok geniş bir alana sahip olabiliyorsunuz eğer ihtiyaç duyarsanız. Hemen isterseniz aracımızdan biraz ön kaputun altındaki motordan bahsedelim. Yenilikler tabii ki sadece teknolojik değil. 1.0 EcoBoost motor, 3 silindirli ve aynı zamanda yine segmentinde 3 silindirlerde bir ilk silindir kapatma teknolojisine sahip. İhtiyaç duymadığı anda 3 silindirden bir tanesini kapatarak daha tasarruflu, daha ekonomik ve daha çevreci olarak yolda gidebiliyorsunuz. Bizim test aracımız 1 litrelik EcoBoost motora sahip, 125 beygir güç üretiyor. Otomatik şanzımanla kombine edilmiş ve yanlarda da görmüş olduğunuz üzere ST-Line donanım seviyesinde. Yine aracın tasarımına uygun bir jant tasarımına sahip 215-50-18 ebadında lastiklerle kombine edilmiş. Önden arkaya doğru bakacak olursak siyah ve altta da gördüğünüz gibi bu kontrast çizgileriyle araç biraz daha şık ve spor hale getirilmiş. Panoramik cam tavanımız, sunroofumuz da mevcut. Bu da aynı zamanda genişleyen aks mesafesiyle içeride ferahlayan ortamı daha da ferah gösteriyor. Son dönemde biliyorsunuz markalarda artık ya marka adı ya da model adı arka bagaj kapağına yazılıyor. Aynen Puma'yı da buraya yazmışlar. Arka tarafa baktığımızda yine LED stop grubu çok şık gözüküyor. İki parçalı, bu bagaj kapağının rahat açılmasını ve daha rahat bir yükleme yapılmasını sağlıyor. Arka tarafta o sportif detaylar devam ediyor. Burada tek egzoz çıkışı var ama aynı form sola doğru da devam ettirilmiş. Evet, Puma'ya bindiğiniz zaman neler sizi karşılıyor ve neler hissediyorsunuz hemen anlatalım. Kuga'dan sonra ilk kez 12.3 inçlik bir dijital ekran hemen karşınıza çıkıyor. Bu ekranda birçok bilgiyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Renk tasarımları çok güzel. Aracı çalıştırdığınızda da güzel bir animasyonla sizi karşılıyor. Buradaki sürüş modlarını değiştirdiğinizde tabii ki ekranın renkleri de görseli de değişiyor. Bu da sizin zevkinize kalmış. Burada klasik yine bir ekranımız var. Bu ekran dokunmatik, Sync 3 sistemiyle çalışıyor. Sesli komutları alabiliyor. Dokunmatik, o da çok net bir görüntüye sahip. Hemen altında klima, üfleme kanalları, dijital çift bölgeli klimamız ve aşağı indiğimizde ST-Line'da bulunan kablosuz şarj bölümünü görüyoruz. Telefonunuzu kablosuz olarak burada şarj edebiliyorsunuz ve buradaki sisteme de bağlayabiliyorsunuz. Başka neler var? Tabii ki akşam olduğunda ortaya çıkan güzel özellikler, LED farlar çok iyi bir aydınlatma sağlıyor. Dijital yol bilgisayarı ve iyi bir müzik sisteminden bahsetmek istiyorum. Uzun yolculukları özellikle keyifli hale getiriyor.
İç tasarımda neler var? Ergonomi var bir kere, onu söyleyeyim. Sürücü odaklı, gayet rahat, tüm düğmelere erişebiliyorsunuz. Koltuğun yapıları çok iyi. Bel destekleri, sırt destekleri. Özellikle bel desteği var bu araçta, Puma'da. Belinize göre o derinliğini ayarlayabilirsiniz. Ayrıca deri ve ama çift kumaş karışımı, yani deri ve kumaş karışımı bir koltuk yapısı var. Çok şık bir tasarımı var. Bu tasarım hoşuma gitti. Daha dijital bir çağrışım yapıyor bende deseni. Sportif ve güzel dedik. Dışarıdayken söylemiştim. Panoramik sunroof'u özellikle yaz aylarında, gece ya da kışın daha fazla ışık almasını sağlıyor. İçerisini daha ferah tutuyor. Çünkü döşemelere baktığımızda koyu renk döşemeler var. Bu ferahlık işimize yarıyor, yukarıdan gelen ışık. Bizim test aracımızda 1 litrelik EcoBoost motor var ve 125 beygir güç üretiyor demiştik. Tabii ki 7 ileri otomatik şanzımanla kombine edilen bu motorun tüketim değerlerini merak ediyorsunuz. Son sistem WLTP, artık son ölçümler kullanıcıların stiline göre ölçülüyor. Fabrika ölçümleri değil bunlar. 6.1 litre bu değer. Yine markanın vermiş olduğu değer. Biz ne tükettik? Şehir içinde 7,5 litreler civarında, onu söyleyeyim. 7,5 litreler civarında bir yakıt tüketimine imza attık. Tabii siz aracı daha performansla kullanmak isteyebilirsiniz. Özellikle bu direksiyon arkasındaki pedal shift'ler de insanı zaman zaman virajlı yollarda tahrik ediyor. Neden diyeceksiniz? Ford'un o klasik iyi süspansiyonları, iyi ayarlanmış, iyi tune edilmiş süspansiyonları size virajlarda böyle bir yarış ruhu uyanmasına neden oluyor. Dolayısıyla hani böyle hafif virajlarda böyle biraz gaza gelebilirsiniz ve keyifli bir sürüşe imza atabilirsiniz. Manuel olarak da buradan vitesleri kullanmanız mümkün. Vites kolunu da bir arkaya çekerseniz M konumuna yine manuel olarak kullanabiliyorsunuz aracı. Aracımızda silindir kapatma özelliğinden bahsetmiştik. Bu tabii ki yakıt tasarrufuna katkı sağlayan bir özellik ve sadece 300 milisaniyede açılıyor veya devreye giriyor. Oldukça hızlı, bunu çok hissetmiyorsunuz siz ve sarsıntısız bir geçişle sürüşe devam ediyorsunuz. PUMA Euro NCAP'ten 5 yıldız aldı güvenlik konusunda. Tabii ki bu güvenlik kriterlerini sağlaması açısından da birçok teknolojik özelliğe sahip. Dört bir yandan 12 ultrasonik sensör, 3 radar ve 2 kamerayla denetleniyor. Bunun dışında adaptif dur kalk özelliğine sahip adaptif hız sabitleme sistemi, ikincil çarpışma önleme sistemi, kör nokta uyarı sistemi, çapraz trafik uyarısı, Ve trafik levhalarını tanıma gibi birçok özelliğe sahip. Peki sürüş hissiyatı nasıl? Puma'nın sürüş hissiyatı adeta bir otomobil ama biraz daha yüksek ve biraz daha geniş bir otomobil kullanıyor gibisiniz. Virajlarda tepkileri, direksiyon tepkileri oldukça iyi. Neyi beğenmedin derseniz hemen onu da söyleyeyim. Tabii ki bunlar her şey maliyetle alakalı. Crossover bir araçtan, B segment crossover bir araçtan bahsediyoruz. Birçok teknolojik özelliğe sahip, çok farklı, güzel bir stil sahibi bir tasarıma sahip. Her şey iyi, hoş. Ama ben bu plastik donanımları, plastik kaplamaları pek beğenmedim. Çünkü sanki içleri boş gibi geldi bana. Bunlar da biraz daha yumuşak malzemelerle olsaydı, biraz daha içleri dolu olsaydı, daha tok olsaydı daha şık olabilirdi. Ama ne sağlıyor? Daha rahat silebilirsiniz. En azından çok fazla leke tutmaz, daha fazla aşınmaz. İşin diğer yanından bakarsanız bu da böyle. Üst tarafta yumuşak hissedebileceğiniz bir malzeme var torpidonun üst bölümünde ama diğer bölümlerde hep sert plastik malzemeler ele geliyor. Ön tarafta sürücü ve yolcu tarafında yarısı böyle deri kaplı, ön tarafı sert plastik, arka tarafta tamamen sert plastik malzeme kullanılmış. Yine sizlerin eleştirebileceği, zaman zaman sizlerden gelen yorumlara istinaden söyleyebileceğim bir başka nokta ise o alışkın olduğumuz manuel el frenine sahip ki ben bunu daha çok sevdiğimi her zaman söylüyorum. Benim için daha konforlu, daha güvenli geliyor. Araçta herhangi bir acil durumda daha iyi kumanda edebildiğimi düşünüyorum. Bunun hemen yanında sürüş modları var. Traction on off tuşu var. Park sistemi, destek sistemi var. Start stop sisteminin durdur çalıştır düğmesinin on off tuşu mevcut. Park sensörlerini kapatabiliyorsunuz yine buradan. Burada bir kol dayamamız mevcut. İnce ufak ama hani işlevsel. Elinizi böyle koyduğunuzda vites topuzun üzerine kadar rahatlıkla bir köprü sağlıyor size. Bunun dışında neler söyleyebiliriz? İçeride tabii ki diğer Ford modellerinden görmeye alışkın olduğumuz düğmeler mevcut. Şık ama kullanıcı dostu, onu söyleyeyim. Rahat kumanda edebiliyorsunuz hepsini. Direksiyon ele iyi oturuyor. Buradaki 8 inçlik kamerayı aynı zamanda geri görüş kamerası olarak da kullanabiliyorsunuz ve gerçekten kaliteli bir görüntüsü var ve B segment Ford'da ilk defa kullanılan 180 derecelik geri görüş geniş açılı bir kameraya sahip. Bu da tabii ki geri manevralarda sizin güvenliğinizi arttırıyor.
Puma'yı eğer toparlayacak olursak B segmentinde yer alıyor. Crossover bir araç. FORD'un bütün teknolojik özelliklerine sahip. Gereken tüm güvenlik donanımları mevcut. Euro NCAP'ten 5 yıldız almış bir araç. Yakıt tüketimi 7,5 litre seviyesinde şehir içi kullanımlarda. Bununla beraber size sunmuş olduğu teknolojik özellikler müzik sistemiyle konforunuzu da arttırıyor. Rahat kullanabiliyorsunuz, keyifli sürüşlere imza atabiliyorsunuz. İçerisi ferah. Bir tek dediğim gibi eğer el frenine ve plastik malzemelere takılmazsanız rahatlıkla bu segmentte bakabileceğiniz araçların başında geliyor diyebilirim. Çünkü farklı bir tasarımı var. Diğer araçların arasında kolaylıkla ayrışıyor. Hem şirin, sempatik hem de böyle vahşi bir Puma'yı andıran bir görseli var demiştik. Dolayısıyla biraz farklılaşmak istiyorsanız güzel bir seçenek.